Tarifsiz Lezzetler'den herkese merhaba. Ben Şef Fatma Polat. Bugün zeytinyağlı kabak çiçeği dolması yapıyoruz. Hazırsak malzemelere geçelim. Kağıt kalem hazırsa malzemeleri saymaya başlıyorum. Olmazsa olmazımız kabak çiçeğimiz, olmazsa olmazımız zeytinyağımız, baharatlarımız, dereotumuz, limonumuz, portakalımız, tabii ki lezzet verici olarak soğanımız, tuzumuz ve pirincimiz var. Harika bir dolma yapmak için hazırım. Hemen ilk işim pirincimi ıslatmak. Pirincimin biraz şişmesini istiyorum. Biraz tuz atıyorum. Nişastasından arındıracağım. Kaynar değil, sıcak suya ihtiyacım var. Evet, pirincim burada dinlenirken hemen tavamı çıkaracağım. Tavam hazırda beklerken de soğanımla ateşimi yakıp ocağımın başına geçip yemeğimi yapmaya başlıyorum. Tavamın ısınmasını bekliyorum. Birazcık ısındıktan sonra bolca zeytinyağımı döküp yemeğimin yapımına başladım. Yağımın ısındığını anlayabildim. Elimin ısınmasıyla birlikte. Şimdi sesi duydunuz mu? Şimdi yine her zamanki gibi soğanımın biraz pembeleşmesini istiyorum. O arada mesela dereotumu doğrayayım. Zeytinyağlılara baharat, yeşillik, özellikle de dereotu çok yakışıyor. İçi tıpkı diğer dolmalarda yaptığımız gibi bir tık diri bırakıyor olacağız. Bu olurken pirincimi bir kontrol edeyim. Bence iyi durumda. Ben pirincimi bir süzeyim. Pirincimi nişastasından ayırdım. Yine elimin altına koydum.
Evet. Yemek konuşur aslında. Piştiğini söyler. Bu soğan da bana ben olmak üzereyim diyor. O zaman baharatlarını ekleyelim. Baharatları yağda böyle açtığınızda hem rengi çok güzel olacak içinizin, hem de baharatlar yağda çözülecek. Evet. İstediğiniz farklı baharatlar varsa onları da elbette kullanabilirsiniz. Şekerimi de atıyorum. Zeytinyağlı şekeri sever. Kaşığımı bırakayım. Evet. Renk almaya başladı, gördünüz. Muhteşem koktu. Özellikle tarçının kokusu. Çok güzel. Şimdi pirincimi ekleyeyim. Evet. Gözüm de hep diğer malzemelerde. Çok azıcık kavuracağım. Diğer malzemeleri katıp suyunu vereceğim. Pilav yaparken de pirinci karıştırmak çok önemli. Bir miktar kavurmak. Çok küçücük kavrulduktan sonra gelsin benimkiler. Ekşi miktarı tamamen arzunuza kalmış bir şey. Çok çok ekşi yapmayacağım. Tatlı ekşi dengesini sağlamak istiyorum. Portakalın raihası, verdiği renk, aroması. Sesi duyuyorsunuz, cızır cızır. Lezzetin sesi bu. Şimdi şöyle bu aşamada bir tat kontrolü yapacağım. Ona göre baharat gerekiyorsa baharat, şekerdir, tuzdur, ne gerekiyorsa onu katacağım. Bismillah. Yemin ediyorum muhteşem. Tamam, birazcık tuz ekleyeceğim. Hiç tuz katmamışım çünkü. Evet. Artık suyunu verme zamanı. Sıcak su kullanıyorum. Pirinçlerimin bir tık üstüne geçecek kadar su benim için yeterli. Tam olarak istediğim gibi bir su. Bu kabarcıkları gördükten sonra altını kısıyoruz yemeğimizin, içimizin. Şimdi ben son bir kontrol daha yapıyorum. Tadıyla tuzuyla pişmesini istiyorum çünkü. Bu sefer istediğim gibi olmuş. O zaman kapağımı getirip kapatıyorum ve pişmeye, dinlenmeye bırakıyorum.
Kabak çiçeği çok nazik bir üründür. Gerçekten çok hassas davranılması gerekir. İnsan kalbi gibi. Şöyle yakın kamerada gösterebilir miyim bilmiyorum. İçlerinde bunların da kalbi var arkadaşlar. Kalplerini kıralım. Sesi duydunuz mu? Bu içi çıkarmamız gerekir çünkü burası tohum ucu. Yenebilecek bir yer değil. İçleri de böyle olacak. Dolduracağız, kapatacağız, saracağız ve pişireceğiz. Ben devam ediyorum. Evet, sonuncusunu da içini temizledim. Kabak çiçeklerim hazır. İçini kontrol edeyim. Bakar mısınız? Baharatların baskın kokusu muhteşem geliyor. Çok az zamanı var. Birazcık dinlendireceğim. Ondan sonra kabak çiçeklerimi doldurmaya başlayacağım. Böyle kaşığımın üzerinde gezdirdiğimde hafif diriliğini hissedebiliyorum. Bu önemli. Şimdi tekrar şöyle bir bakacağım. Çok güzel, gayet güzel olmuş. Dereotumu atacağım. Dereotumu önceden atmıyorum. Şöyle bir tekrar karıştıracağım. Altını kapatıp dinlenmeye alacağım. Çiçekler çok nazik olduğu için sıcaktan yanmalarını da istemiyorum. O yüzden de dinlendirdikten sonra doldurmaya geçeceğim. Ocağımın altını kapattım. Kapağımı da kapattım. Artık dinlenme zamanı. O dinlensin, doldurmak için tekrar buradayım. İşte olmak üzere, bir dakikası var yok. Bir çevireyim içini. İstediğimiz ıslaklık bu kıvam gerçekten. Çok güzel. Şu an tam istediğim gibi olmuş. Şimdi tenceremi alıp geliyorum. Portakalımın yarısını hem hiç ziyan etmemiş olacağım, hem de portakal aromasında şahane bir kabak çiçeği yapmış olacağım. Şimdi arkadaşlar bana diyor ki, böyle diyor üst üste mi diyor dizeceğiz diyor. Dedim tarlamız mı var? Elimizde bu kadar kabak çiçeğimiz var. Şöyle kenarına dizeceğiz. Zeytinyağımızı, suyumuzu gezdireceğiz, koyacağız ocağa, pişireceğiz. Şimdi başlıyorum.
Bu kadar nazik bir ürünü üst üste pişirmek çok ideal bir şey değil. Anadolu'da belki yapılıyordur ama yine de onlar da büyük tencerelerde yan yana dizerek yapıyorlar. O yüzden de çok fazla zarar vermemek üzerine kurguluyoruz çiçeğimizi, dolmamızı. Böyle dolmayı böyle kapattıktan sonra yönleri tavanın, tencerenin kenarlarına gelecek şekilde kapatıyoruz. İçin çıkmasını istemiyoruz çünkü. Bu önemli. Böyle koyuyoruz. Evet. Şöyle. İşte. Muhteşem görünüyor. Hadi bakalım. Yapmam gereken şey üzerine biraz zeytinyağı gezdirmek, biraz su vermek, kapağını kapatıp pişirip dinlendirmek. Hepsi bu. Zeytinyağında hiç korkak değilim. Suyumu da ılık su, oda ısısında bir su veriyorum. Çiçek oldukları için yakmamaya özen gösteriyorum. İşte bu kadar. Şimdi portakalın aromasını alarak, zeytinyağının tadını içine sindirerek pişmesini bekleyeceğim. Bir taşım tıkırdatacağım. Arkasından altını kısıp size göstereceğim. Kapağını kapatıyorum. Hadi sen piş bakalım. Yemeğimin pişme zamanının çok yaklaştığını fark ettim. Neden fark ettim? Buyurun. Kabak çiçeklerimin rengi hafif döndü. Kokusu pişmiş pişmiş geliyor. O yüzden altını kapatıyorum artık. Şimdi kapağını kapatacağım. Küçücük bir dinlendireceğim. O arada tabağımı çıkarıp servise başlıyorum. Yine bir kaşık yardımıyla çok nazik bir şekilde alacağım. Nazik ürüne nazik davranacağız. Kapağını şöyle bırakayım. Böyle arka arkaya koymamızın ne kadar güzel olduğunu fark ettiniz tabii. Hiçbir açılma olmadı. Aynı koyduğum gibi geri alıyorum. Bu portakalı ziyan edeceğimi düşünmeniz beni üzer. Hemen nazikçe portakalımdan, o kadar güzel pişmiş ki. Oh, bunu koymazsam olmaz. Şöyle aralara, madem portakal da pişirdim.
Evet. Birkaç tane dereotuyla süsleyip tabağımın son dokunuşunu yapmış oldum. Zeytinyağlı kabak çiçeği dolmamız hazır efendim. Afiyet olsun. Gülümseyişimden anladığınız üzere tadım zamanı, en sevdiğim zaman. Ilık ılık tadıyor olacağım. Siz biraz bekleyebilirsiniz isterseniz ama ben dayanamam. Hemen. Gerçekten olağanüstü lezzetli olmuş. Yapana yiyene afiyet olsun. Tarifsiz lezzetlerin bir sonraki bölümünde yine şahane zeytinyağlılarla bir arada olacağız. Görüşürüz. Ben tabağımı alır kaçarım.